Kocaeli Erzurum Dernekler Federasyonu tarafından bin bir Hatim programı düzenlendi.
Zikrullah.
Yeni Cuma Camii'nde düzenlenen programa Kocaeli Erzurum Dernekler Federasyonu Başkanı Tekin Dursun ve yönetiminin yanı sıra AK Parti Kocaeli Milletvekilleri İlyas Şeker, Cemil Yaman, Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, Darıca Belediye Başkanı Muzaffer Bıyık, Kartepe Belediye Başkanı Mustafa Kocaman, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Yaşar Çakmak, M H P Kocaeli İl Başkanı Yunus Emre Kurt katıldı.
Efendi'nin başkanlığında kurulan Muhafaza-i
Bin bir Hatim'in tarihçesinin anlatıldığı programda Kur'an-ı Kerim tilaveti gerçekleştirildi, ilahiler okundu.
وأورثنا الأرض حيث نشاء bulunan Şineler Dağı'nın eteğinde sahabe-i kiramdan Abdurrahman Gazi Hazretleri metfundur. Bu zatın ashab-ı güzinden olduğundan şüphe yoktur. Uzun dönem Abdurrahman Gazi Hazretleri'nin türbesi, mekanı belirlenmemiş. İşte bugün bu çığırı açan Pir Ali Baba Hazretleri tarafından Abdurrahman Gazi'nin türbesi keşfediliyor.